İhtiyaç olmayan yerlerdeki kendi ekibinize ödenekleri aktarıyordunuz. Ben bu bakanlığa adalet getirdim ve bunu da açıkça söylüyorum, gurur duyarak söylüyorum. Şimdi efendim, yani bizim sınavları, bakanlığın sınavlarında hiçbir zaman torpil olmaz. Sayın Erozan, Sayın Erozan, Suriye'ye giremezsiniz dediniz. HTŞ'ye, terör örgütlerine maaş veriyorsunuz dediniz. Doğru değil. Peki ben size soruyorum. Barış Pınarı'nı, Zeytin Dalı'nı, Fırat Kalkanı ve Bahar Kalkanı harekatlarını kim gerçekleştirdi? Kim gerçekleştirdi? Uygur'un haklarını kimsenin baskısıyla değil, başından beri söylüyoruz. Hem Çin'le ikili düzeyde hem uluslararası platformda sonuna kadar savunuyoruz. 10 büyükelçi meselesini Biden çözmedi. Büyükelçiler aptalca hata yaptılar ve geri adım attılar. Ondan sonra da biz de gerekeni yaptık. Aksi takdirde sınır dışı edilecekti. Peki Sayın Erozan, dediniz ki iktidarın günleri sayılı. Geçen sene ne demiştiniz? İkinci yarısında bütçeyi biz devralacaktık. Ne oldu? Ne oldu Sayın Erozan, ne oldu? Geçen sene de böyle söylüyordunuz. Ne oldu? Güvendiğiniz dağlara kar mı yağdı? Ne oldu? Sayın Erozan, ben golf oynamak için Ankara'da da her yerde de saha bulurum. Tamam mı? Bunda hiç problem yok. Ama siz iktidarı ancak rüyanızda görürsünüz.